İbiş ile Memiş, topal eşeğe binememiş. İbiş çıkmış bayıra, Memiş inmiş çayıra. Topal eşek sermiş postunu hasıra. Tam uyuyacakken, hayaller kurarken kurt dayanmış kapıya. Eşek bağır bağır bağırmış, imdat diye çağırmış. İbiş işitmiş, Memiş işitmemiş. Şu gelen İbiş mi, Memiş mi? Siz söyleyin bakalım. Kurt eşeği yemiş mi, yememiş mi? Eşek postunda otura dursun. Aldım sazı elime, başladım masalıma. Bir zamanlar yemyeşil bir ovada, şırıl şırıl derelerin aktığı, türlü türlü otların bittiği, güzel şirin bir köyde, güzel şirin bir çiftlikte bir ihtiyar ve üç oğlu yaşarmış. Bir gün babaları çağırmış oğullarını, demiş ki onlara: Oğullarım, biliyorsunuz ki bu yaşıma kadar çalıştım, çabaladım ama çok az mal mülk edinebildim. Mirasımı üçünüze bölüştürsem payına düşen bir işine yaramayacak bu para demiş. Bu yüzden karar verdim. Mirasımı sadece birinize bırakacağım. Sonra düşündüm, para en çok kimin işine yarar bilir misiniz? Azla kanaat eden, hatta azı çok yapabilenin işine yarar. Bu yüzden size vereceğim az parayla şu gördüğümüz odayı doldurmayı başarabilirseniz mirasım sizindir demiş. Çocuklar düşünmüş, babalarının bu oyunlarını kabul etmişler. Ertesi gün babası büyük oğlunu çağırmış. Oğlum demiş, al şu parayı. Bir de arkasından bir türkü çığırmış. Bakalım ne demiş. Azı çok yapmaya var mısın? Odadaki boşluğu doldurabilir misin? Çocuk bütün gün çarşı, pazar dolaşmış. Azıcık parayla, hacimle odayı doldurabilecek ne alabilirim diye düşünmüş. Sonra aklına saman gelmiş. Almış samanları, gelmiş eve. Odanın her yanına samanla doldurmuş. Samanları serpiştirmiş. Sonra çağırmış babasını ve kardeşlerini. Babası şöyle bir bakmış. Demiş ki oğlum, odada bayağı bir yer doldurmuşsun ama hala çok boşluk var. Ertesi gün ortanca oğlunu çağırmış. Ona da az miktar parayı vermiş. Arkasına ona da bir türkü çığırmış. Azı çok yapmaya var mısın? Odadaki boşluğu doldurabilir misin?
Ortanca oğul da yine çarşı pazar dolanmış, akşama kadar düşünmüş, taşınmış. Onun da aklına kuş tüyleri gelmiş. Almış kuş tüylerini, odanın her yanını kuş tüyleriyle donatmış. Havada uçuşan kuş tüyleri odayı oldukça dolduruyormuş. Çağırmış babasını, kardeşlerini. Babası şöyle bir bakmış. Demiş ki abinden daha çok doldurmuşsun. Ama hala boşluklar var demiş. Ertesi gün küçük oğlanı çağırmış yanına. Ona da az miktarda parayı vermiş. Ona da aynı türküyü çığırmış. Azı çok yapmaya var mısın? Odadaki boşluğu doldurabilir misin? Küçük oğlan da bütün gün boş boş oturmuş. Abileri gidip gelip bakıyormuş. Çocukta hiçbir şey yok. Boş boş oturuyor. Demiş ki biz bütün gün dolandık, bütün gün düşündük. Sen ne diye boş boş durursun? Çocuk demiş ki bekleyin, bekleyin göreceksiniz. Saatler ilerliyormuş, çocuk boş boş oturuyormuş. Saatler ilerledikçe artık hava kararmaya başlamış. Abileri demiş ki bak hala oda boş, dolduracak bir şey bulamadın. Kalksana diyorlarmış. Çocuk demiş ki bekleyin, bekleyin göreceksiniz. Akşam olmuş, hava iyice kararmış. Çocuk çağırmış babasını, kardeşlerini. Tabii oda iyice karanlık olmuş. Çocuk eline bir mum almış, yakmış mumu. Oda birden aydınlanmış. Mumun ışığı odanın her yerini doldurmuş. Baba demiş ki, işte oğul, sen bütün odayı doldurmayı başardın. Bütün mirasım senindir demiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatan benim başıma, biri bu masalı dinleyen sizlerin başına, biri de azla kanaat eden, azı çok yapabilenlerin başına düşmüş.